Evet efendim, evet efendim. Matkabımızın içinde kalan taşaklarımızı araç arazide 30-35 gram, sulu ise arazimiz 40. Dörtte birine. Verim hesabında biz 1 metrekareye baz alacağız.
Bütün tarla sahibi toplasın biraz taş. Ne bu kadar taş var tarlanın orta yerinde, alıp da onu tırmın üstüne alıp da
Merkez ilçemizde yaklaşık bu yıl 69.500 dekarlık bir alanda bir ekim oldu. Hasadı da başladık. Ağustos ayına kadar bir hasadımız devam edecek. Merkez ilçemizdeki rekolte beklentimiz 18.000 ton. Ama baktığımız zaman Bilecik ilimiz genelinde 246 bin dekarlık bir alanda hububat ekimimiz var. Geçen yıl buğday hasadı olarak 75 bin tonu 300 bin dekarlık bir alanda, hatta 306 bin dekarlık alanda aldık. Bu yıl verim Allah'a şükür almış olduğum yetkililerden bilgi geçen yıla nazaran çok daha iyi. Bu yıl yine 300 bin dekarlık bir alanda buğday ekimini gerçekleştirdik. Yaklaşık 75 bin ile 80 bin ton arasında da bir beklentimiz var. Tüm üreticilerimize bol kazançlar diliyoruz. Tabii hasadımızı yaparken de çiftçilerimize büyük bir sorumluluk da doğuyor. Malum biliyorsunuz son dönemlerde Bilecik tarihin en büyük yangınıyla karşı karşıya kaldı. Ciğerlerimiz yandı. Biz de bu anlamda hem çiftçilerimizin ekim biçimi yaparken, özellikle de biçim yaparken, özellikle de biçer döverlerle ve balya makineleriyle bu çalışmaları yaparken daha hassas ve dikkatli olmalarını çok önemli üzerine vurgulayarak söylüyoruz. Bugün de zaten buraya geliş amacımız bir tanesi hem biçer döverle hasat yapmak hem de bilinçlendirme faaliyetlerimizi yerine getirmek. Biz teknik anlamda Tarım Müdürlüğümüz kapsamında Bilecik ilimizin tamamında 8 ekiple 25 personelimizle artık sahadayız. Çiftçilerimizden biçerdöverle çalışırken arkalarında 1 tonluk bir su makinesiyle ve ekipmanla beraber biçim yapmalarını önemli tavsiye ediyoruz.